Pandemide birçok sektörde, kamuda ve özelde çalışanlar evde oturdukları yerden çalışma imkanı varken sağlık çalışanları bizzat Covid-19 hastalarıyla hastanelerde birebir çalışmaktalar ve esnek mesai bırakın, sabah 8-17 normal mesai de bırakın, 40-60 saat fazla çalışmak zorunda kalıyorlar. Bakın Covid hastalarının bazılarının akrabaları bile o Covid hastasına yaklaşmaktan imtina ederken, kendi akrabası olan Covid hastasından kaçarken bu meslektaşlarım Covid hastalarının nefesiyle, teniyle, kanıyla, vücut çıkartılarıyla birebir çalışıyorlar, onlara yardımcı oluyorlar, hayat vermeye çalışıyorlar. Peki bütün bu koşullarda bakın ben üstümde giydiğim bu tulum, gözlük, maske, eldivenden oluşan giysi basit bir Covid polikliniğinde ilk muayeneden itibaren giyilen giysidir. Yoğun bakımlarda bundan daha fazlasını da önlem almak durumundalar. Ben burada şu anda 5 dakika konuşmakta zorlanıyorum. Bu bir savaşsa bu savaşın en büyük neferleri, sahadaki neferleri bu sağlık çalışanlarımız. Bakın hem çocuklarından, çoluklarından uzakta geçiriyorlar, hem birçok sıkıntı yaşıyorlar. Kaldıkları otellerden çıkarıldılar. Günde bir sandviçle sahada çalıştırılan filyasyon ekipleri var. Sağlık çalışanlarına 2020 yılı için ilave bir maaş ve ayrıca ek ödemede 9 aylık biriken hak edişleri dahil olmak üzere eksiklerinin tamamlanarak kendi hastanesinin kaynağı yetmiyorsa kamu kaynaklarına bunu karşılanıp tek seferde ödenmesini istiyoruz. Bu sadece kamuda da değil, tüm özel sektörde çalışan sağlık çalışanlarına da aynı şekilde o özel sektöre yük bindirmeden zaten herkes zar zor götürüyor. Yine kamu kaynaklarıyla ücretlerine